Böyle bir Türkiye ister misiniz?
İnsan insanı sömürmeyecek, kimse bir başkasının hakkını yemeyecek.
İşsiz kalmayacak.
Herkesin insanca yaşayacağı bir evi olacak.
Isınma, aydınlanma, su, toplu taşıma ücretsiz olacak.
Yerli ve yabancı tekellere ait bütün işletmeler ve bankalar devletleştirilecek.
Sanayi ve tarımda üretim toplumsal çıkarlar doğrultusunda planlanacak ve Türkiye her açıdan kendine yeten bir ülke haline gelecek.
Eğitim bütün aşamalarında bilimsel temellerde ve bedelsiz olacak.
Parasız sağlık hizmeti verilecek.
Ülkeyi ekonomik, kültürel ve siyasi açıdan yıkıma götüren Avrupa Birliği üyelik süreci sonlandırılacak.
NATO'dan çıkılacak. Bütün yabancı üslere el konacak.
Dinin siyaset, yargı ve devlet işlerindeki etkisi tamamen kaldırılacak.
Yeşil alanların, tarihin, kültürel varlıkların yok edilmesine son verilecek.
İnsanların özgürce ve sağlıklı bir biçimde yaşayacağı kentler yaratılacak.
Irk, din, cinsiyet farklılığı hiçbir eşitsizlik ve haksızlığa yol açmayacak.
Çocuk işçilik ve çocuk evlilikleri yasaklanacak.
Kadınların toplumsal yaşama katılımı önünde bütün yasal, ekonomik ve kültürel engeller bertaraf edilecek.
Temel insan haklarının tamamı güvenceye alınacak. Herkes yasalar önünde eşit olacak, hiçbir yöneticinin dokunulmazlığı olmayacak.
Devlet, emperyalizme karşı yurtsever, gericiliğe karşı aydınlanmacı, bireyciliğe karşı toplumcu ve halkçı bir doğrultuda yeniden yapılandırılacak.
Hep birlikte böyle bir ülkede yaşamak istiyoruz. Bütün bunlar nasıl mı olacak?
Küçük bir azınlığın fabrikalara, plazalara, bankalara, tarımsal arazilere, madenlere, akarsulara, ormanlara, deniz kıyılarına el koyduğu bu düzeni değiştirerek. Bu düzen haksızlık üretir, adaletsizlik üretir. Bütün kötülüklerin kaynağıdır. Bu düzen akıl dışıdır, çürümüştür. Bu düzen insanlarımıza on altı yıl boyunca A K P'yi layık görmüştür.
Bu düzen değişmelidir.
Bu düzen değişmeli diyen Türkiye Komünist Partisi seçimlere girme yeterliği olmasına karşın Y S K tarafından seçimlere sokulmadı. Türkiye Komünist Partisi bu düzen değişmeli diyenlere çağrıda bulundu. Türkiye'nin birçok yerinde halk toplantıları yapıldı. Seçimlere bağımsız olarak girecek adaylar belirlendi. Neye karşıyız, ne istiyoruz sorularına hep birlikte yanıt ürettik.
Seçimlere bağımsız adaylarla giriyoruz. Yalana, sahte çözümlere karşı diyoruz ki, kimin bu düzenin başı olacağını seçmek zorunda değilsin. Bu düzeni değiştirmeden bize rahat yok.
Biz bu düzeni değiştirmek isteyenlerin sesini seçimlere, meclise taşımak için yola çıktık.
Sen de katıl. Oylar düzen değişikliğine.